Efendim, konkordatoya başvuran ya da konkordato ilan eden kaç firma olduğunu zaman zaman e, işte gazete haberlerinden ve veya açıklamalardan e, görüyoruz, duyuyoruz. E, bir, bir konkordato salgını var. Yani böyle ciddi bir hastalık var. Aslında hastalık şirketlerin e, özündeki hastalık. E, varlıklarını sürdüremedikleri için konkordatoya başvuruyorlar. Gülay Savaş'la birlikteyim. Şimdi konkordatoya götüren sebepleri e, analiz etti. E, ben de merak ediyorum bunların e, hangi sebeple firmalar konkordatoya başvuruyorlar? Tabii burada şu yanlış anlaşılmasın. E, Konkordato'nun da bir ticaret yolu olduğunu artık hepimiz öğrendik.
Tabii. Tabii.
Yani bunu e, bu işin danışmanlığını yapanlar, e, haklı olarak, haksız olarak olanlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Konumuz bu değil. Konumuz gerçek anlamıyla e, konkordatoya götüren sebepler neler?
Yok. Hı hı. Sebepler neler? Şimdi yine bunlar benim icatlarım da değil tabii ki. Şöyle bir araştırdığımda ya da hep söylediğim gibi kafamızı esasında yaşadığımız sorunlardan, firmadan, coğrafyadan yukarı kaldırdığımızda dünyada başarılı şirketler nasıl başarmış, bizdeki sıkıntılar, sorunlar nelerdir diye baktığımızda yine yurt dışı kaynaklardan yararlanabildiğimiz çok güzel istatistiksel bilgiler var.
Tamam.
Ve onlara baktığımda birinci sebep olarak bilgiye ulaşamamayı görüyorum.
Yani hangi bilgidir ki bu ulaşamıyorlar Gülay Hanım?
Hı.
Yani e, nasıl bir bilgidir ki ulaşılamaz?
Hı hı.
Bugün bilgiye ulaşmak bu kadar kolayken hangi firma ulaşamaz?
Hı hı. Hı hı. Ee, şimdi birincisi bizde Türkiye İstatistik Kurumu dışında şirketler arası bir takım karşılaştırılmaların yapıldığı ürün satış, nasıl diyeyim, yurt içi yurt dışı kullanım oranlarının işte bulunduğu bir takım istatistik kurumlar yok. Yani yurt dışında bir Gartner'i işte biliyorsunuz ya da O E C D gibi, Birleşmiş Milletler gibi kurumlar belli ülkeler arasında Global İnovasyon İndeksi dediğimiz sıralamalar yapıyorlar ve ülkelerden bilgiler topluyorlar. Şimdi bizde kendi sektörümüzden, kurumlardan bilgilerin toplandığı işte TÜİK dışında bir somut bir veri kaynağımız yok.
Tamam.
Dolayısıyla kendimizi ve dünyadaki yerimizi, rakiplerimizi bilmiyoruz. Birçok çalışmada da şunu görüyorum. Sanki dünyada ilkmiş gibi, bir icatmış gibi başlanıyor bazen. Peki bu dünyada gerçekten ilk mi diye sorduğumda bunun cevabını alamıyorum. Bunu araştırmadan başlamış kişiler.
E, TRIZ diye bir metot vardır mesela. Ar-Ge çalışmalarında kullanılan bir metottur. Ar-Ge çalışmalarında yirmi beş kat hızlandırır. Şöyle bir çalışma yapmış adamlar. Dünyadaki tüm patentli çalışmaları ben bir database'de toplarsam, bunu da bir matris haline getirirsem e, ve de bunu firmalarla paylaşırsam, e, firmalar yaşadıkları sorunların cevaplarını bu patentli araştırmalardan bulurlar demiş. Mesela böyle bir e, olayın varlığını bile bilmiyoruz. Ya da kendi Türkiye'de patentli araştırmalarımızı bir database içerisinden araştırmanın kolay bir yolu yok.
Siz, şimdi hani magazin sorusu, onu sormam lazım. <laughs> Ee, danışmanlık verdiğiniz herhangi bir firmada böyle bir şey hani baktınız mı diye sordunuz mu? Ya da hadi bakalım böyle bir araştırma yapalım dediğinizde nasıl cevap alıyorsunuz?
Şimdi şöyle, bunları daha çok İTÜ Çekirdek'te mentorluk yapıyorum. Genç girişimci birçok arkadaş var ve bunları bir yeni bir girişim, yeni bir fikir olarak sunuyorlar. Çok güzel. Fakat şunu soruyorum, bunun bir pazar içerisinde, o market içerisinde konumlanması lazım. Konumlandıktan sonra da o sektördeki, o segmentteki kişiye faydasının tanımlanması lazım ki satılsın. Dünyada bunu ilk sen mi yapıyorsun ya da rakiplerinden farklı ne yaptığının cevabını alamıyorum.
Ha, onu bilmiyor. Peki faydalı mı diye sorduğunuzda ne söylüyor?
Yok. E, faydalı olduğuna inanarak tabii ki yapıyor ama bunu somut verilerle ben daha evvelden dünyada, Amerika'da, Japonya'da, Kore'de şu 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 üretim, yani ürünlerden farklı olarak bu ürünümde şunu yapıyorum tarzında somut bir veriyle önüme gelemiyorlar.
Herhalde olacak.
İyi, başarılı, çok işte hızlı, etkin tarzında sıfatlar var ama biz mühendisler sayılarla konuşuruz, birimlerle konuşuruz. Bunun da matematiksel olarak önümüze gelmesini isteriz ki o veriden hareket edelim. Bu önümüze gelemiyor maalesef.
Peki buradan Konkordato'ya götüren konulardan bir tanesi bu.
Bilgi. <laughs> Bilgi.
Bilgi deyince de öyle gazete bilgisinden söz etmiyoruz.
Aynen. Değil.
İlk,
Dolayısıyla sadece şu sarıyı söyleyeceğim. Bilgiye ulaşmada yapılan araştırmalarda yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü sıradayız.
e, feci diyorum. İkincisi ne? Yani bunu artık herkes kendine bir ders çıkartacak tabii.
İkincisi, bu araştırmalar da yine dediğim gibi hukukun üstünlüğü, bunların da global ülkeler arasında yapılan global bir çalışması var. Burada da baktığımda bu istatistiksel veriye değil, hayır.
Şimdi biz burada siyaset konuşmuyoruz. Ama şirket mesela hukukun üstünlüğü deyince ne anlamalı?
Hı hı.
Hukukun üstünlüğü herkese lazım. Bunu hani hep böyle ezber kalıplarımız var.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Söylerken de ne söylediğimizi çok da düşündüğümüzü düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir şirket için ne, nedir bu hukukun üstünlüğü?
Hı hı.
Yani biz çünkü konkordato konuşuyoruz bir yandan ve hukukun üstünlüğü çıkıyor.
Şimdi hı hı.
Evet.
Tabii. Ee, bu bir tabii şirketler dediğimizde iş hukuku devreye giriyor ama bir yandan da iş hukukuyla beraber Girişimcilik dediğimiz olayı destekleyerek Güney Kore örneğinde de olduğu gibi ancak ülkelerin kalkındığını görüyoruz. Peki Ar-Ge ve Ürge dediğimiz çalışmalarda bu adil bir şekilde girişimcilere haklar tanınması, fırsat tanınması noktasındaki hukukun üstünlüğünden bahsediyoruz esasında. Daha çok hani iş hukuku, iş hukuku içerisinde de çalışan çalışmayanın ayrıştırılması ve de özellikle girişimcilerde bu girişimcilik fikirlerine destek sağlanması noktasında adil bir platformun oluşturulması.
Ee, anlaşıldı. Yani konkordato ilan etmemeleri için hiçbir sebep <laughs> giderek <laughs> ikinci adımda da <laughs> göremiyorum. Peki üçü söyler misiniz?
Tabii dayanışmayı bilmemek. Ee,
Ama biz birbirimizi topuklarından vurmakla meşgulüz. <laughs> Niye dayan?
Aşil, evet.
<laughs> Evet, neden yani?
<laughs> Aşil'in topuğu. Ee, bunu çok ilginçtir. Yine geçen e,
Çok romantik bulacaklar diye düşünüyorum bizi. Yani bu, bu bana ne diyorsunuz? Hani Gülay Hanım e, denecek.
deneyecek.
Yani evet, buyurun.
Allah.
Somut olarak ne demek dayanışmayı bilmemek?
Ee, şimdi yine Güney Kore örneğine baktığımızda bir zamanlar Güney Kore, Yunanistan, Brezilya, Hindistan gibi ülkeler bizlerle aynı seviyede, gayri safi milli hasılası bizlerle aynı seviyede olan şu ülkelerdi. Bunlar arasında maalesef en geriye düşmüş durumdayız. Güney Kore'de şunu örneği görüyoruz. Yani ilgilenen arkadaşlar internetten her yerden okuyabilirler. Küçük küçük KOBİ'lerle belli kümelemeler koymuşlar. Şimdi küçük bir KOBİ'yimdir ama efektif insanlardan oluşmuş bir ekibim vardır. Üç kişidir, dört kişidir ama maddi imkanım yoktur. O zaman maddi imkanı olanla, işte aklı olan, fikri olan, tezgahı olan, diğer bağlantıları olan kişilerin bir araya gelmesi lazım. Bu kümelemelerle ancak hani ben yaptım diye değil de biz yaptık, başardık olgusu yaratılabilirse biz bu eşiği geçebileceğiz.
Peki biz o kümeleri ilkokuldayken bıraktık.
Ee, bıraktık. <laughs> Maalesef yani <laughs>
<laughs> Yani küme, küme, küme yapmaya çalışan birliklerimiz var ama yani o kümelerden ne çıkıyor?
şunu bizzat
Onlar bilmiyor. Küme küme ülke ülke dolaşıyorlar gibi geliyor bana. O kadar çok haberlerini okuyorum ki hani Küba, e, Nijerya, ondan sonra kümeler halinde akın akın değişik yerlere gidiliyor.
aynen. E, şunu görüyorum çünkü gerçekten bakın burada bir birlik olsaydık ya da bu fikirleri kabul etseydik bugün e, online eğitim dendiğinde dünya markası olmuş bir Udemy olayı var.
Yani
Her türlü eğitimi alabiliyoruz.
evet.
Udemy'nin e, fikir babası ODTÜ'den bir e, kişidir, Eren Bali. Eren Bali'nin hikayesini okuyun isterseniz. Eren Bali Türkiye'de bu fikrini e, Kabul ettirecek ya da destekleyecek bir sponsor bulamadığından dolayı Amerika'ya gidiyor. Amerika'da kabul ediliyor tabii ki. Hiç kolay bir yol değil. Şu anda böyle güzel bir online platform, birçok dilde iki yüzden fazla farklı eğitmenin, binlerce eğitimin verildiği bir platform şu anda bir Amerikan markası olarak geçiyor ama fikir bir Türkiye ait.
Biz Türk kısmıyla övünelim. Zaten öyle yapıyoruz. <laughs> Dördüncüsü ne?
Evet, dördüncüsü rakiplerini tanımamak. Rakiplerimiz nedir? Bizden hangi konularda öndedir, başarılıdır? Bu da esasında bir numaraya bağlı. Bilgiye ulaşamadığımızdan ve bunu takip edip ölçemediğimizden dolayı benim rakiplerimden farkım ne? Rakiplerim benden hangi konularda önde? Yani ürün maliyeti mi daha düşük? Yoksa ürün maliyetlerimiz aynı ama satış pazarlama konusunda mı benden başarılı? Ya da e, coğrafi konumlandırma, demografik analizlerini iyi yapıyorlar, ürünlerini doğru yerde mi konumlandırıyorlar gibi.
Ama rakip de borç gibi yiğidin kamçısıdır. Yani analiz etmeden rakipler arasında iyi olduğumuzu düşünürüz genellikle.
E, bilem düşünürüz de bunu yine somut veriye ve dataya dayandırmamız lazım. Data içinde dataları toplamak, araştırmak ve ölçmek lazım. Böyle bir stratejik çalışmaların yapıldığı ya da istatistiki araştırmaların yapıldığı ve bunlara zaman ayrılan ekipler de yok ya da kişiler de yok.
O zaman şunlara da pek inandırıcı bulamayacağız değil mi? Yani şöyle haberler okuyoruz. Biz bir numarayız ya da en önemli işte kime göre neye göre?
Kime göre, neye göre soracağım o zaman.
Bana göre yani <laughs> bana göre. Son konkordatoya getiren son, çünkü siz böyle çok ekonomik bir şey içerisinde, skala içerisinde bunları sundunuz. Nedir son şey?
Son yine e, entelektüel sermaye dediğimiz kavramın maalesef e, çok da farkında değiliz. Yani biz e, cebimizdeki sermaye ile hareket eden bir toplumuz ama demin verdiğim gibi otuz bin çalışanla yapılan bir ciroyu elli elli beş çalışanla da yapmak mümkün. Dolayısıyla e, nasıl diyeyim, firmalar içerisinde de insan kaynağı yönetimi dediğimiz kavramları da bilmiyoruz. İnsan kaynağı yönetimi bir bilimdir ve ben firmam içerisinde bir mühendis almışsam, bunu bir operatör gibi kullanıyorsam o mühendisin içerisindeki mühendislik bilgisini kullanmıyorum demektir. Dolayısıyla onu düşük bir kalifikasyonda kullanıyorum demektir. Artı bu çeşit Ar-Ge fikirleri, inovatif fikirlere de pek değer vermiyoruz. Para getirmez diye mi düşünüyoruz artık bilemiyorum. O yüzden bu güzel fikirleri de kaçırıp bir işte Alman, İngiliz, Amerikan fikri haline getirebiliyoruz. Entelektüel sermaye inanın cepteki sermayeden çok daha değerli.
E, şimdi tabii eğitimle gelen bir şey.
Bu da eğitimle gelen bir şey tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Yani burada böyle bütün başlıklar gerçekten çok romantikmiş gibi geldi ama aslında zaten o e, E, o kavramlar e, sayesinde biz e, başarıyı yakalayabiliyoruz. Bunlara lütfen yani e, biraz kafa yormak, gerçekten ıskalamamak, başarıyı ıskalamamak için çok ama çok önemli.
Bir şey daha ilave etmiyorum, etmek istiyorum.
E, buyurun.
Bunun tabii e, en temelinde ve paydasında analiz etmeyi bilen, sentezleyen, analitik düşünebilen, sorgulayabilen zihinler yetiştiren bir eğitim sistemi yatıyor esasında.
O artık çok büyük. E, yani o konu <laughs> yani ama temel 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 konular e, aslında çoğu şirketin e, dışarıdaki üçüncü şahısları suçlayabilecekmiş gibi duran fakat çok içlerinde olan e, konular.
Yani bütün o ha, e, bireysellikle hmm,
Evet, konkordato bence bu dönemin kanayan yarası ama anlıyorum ki e,
bunu başaramamız için de bence hiçbir sebebimiz yok. Bütün değerlerimiz var.
yine dolu taraftan bakalım diyorsunuz.
Tabii bütün değerlerimiz var.
Peki, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.